Arkadaşlar şimdi onlara çok güzel bir oyun oynayacağım.
Gel sen de burada zıpla.
Çok eğleneceğiz. Sonuna kadar izleyin arkadaşlar.
Ay ben de hocam.
Çünkü sonu gerçekten çok komik bitecek.
Gel kız.
Ne yapıyorsunuz ya?
Gel sen de. Oynuyoruz.
Babamla zıplıyoruz.
<laughs> Gel. Üçümüz zıplayalım.
Bu sıcakta böyle evde ne yapacaksınız bilmiyorum.
Hakikaten ha, dışarı çıkalım mı?
Evet.
Hadi dışarı çıkalım.
Nereye?
Çıkalım bir. Gideriz. Bakarız.
Durun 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 durun.
Yolda düşünürüz. Ne olur.
Önce size bir sürprizim var.
Ben sürpriz istemem ya. Ne güzel bir şey mi?
Ben seni
Evet.
Ne pasta mı?
Hayır. Şimdi dışarı çıkmak istiyorsunuz ya. Çıkmak için önce bayağı bir engel aşmanız lazım.
Engel mi?
Evet. Ben çünkü anahtarı sakladım. <laughs> Şimdi burada elimde bir tane ipucu var. İpuçlarını bularak gideceksiniz. En son anahtarı bulacaksınız.
Al işte. Annemin işleri ver.
<laughs> Kolay mı öyle bensiz dışarı çıkmak? Al bakayım.
versene bir bakayım.
Hadi okuyun bakayım. Hepiniz bulun.
Ben de bakayım.
Oku bakayım.
Dönür,
Döndürür.
döndürür,
Rüzgar gibi.
rüzgar gibi çıkmaz hiçbir yere.
Hiç.
Hiçbir şey kirli. Ne yapacağız şimdi biz bunları?
Şimdi bu bilmecelerin cevabına göre ipuçlarını bulacaksınız. En son anahtara ulaşacaksınız.
Bir şey kirli ya.
Sizce koşun çamaşır makinesine.
Çamaşır makinesi.
Bakın bakın, durun bakayım, durun bakayım, beni bekleyin arkadaşlar, beni bekleyin.
İçine içine. Bu dışına da. <laughs> Bak. <laughs> Buldum.
Ya ben
Bakayım.
Hadi gidelim.
Bakayım. Buldular.
okula onunla gideriz. Çanta çanta buldum buldum.
Ne çabuk be, okumadı bile.
<laughs> Çanta çanta.
Ara bakalım, ara ya lele ya lele.
Buldum. <laughs> Oh, buldum.
Oku.
Gidelim hadi.
Ne gitmesi daha ne? Yolun başı bu.
Oyuncaklarıma yok, yer yok deme yok. Bu olabilir. Çünkü oyuncaklarımı <laughs>
Ne yazmış ki?
Bir oku da öyle ya. Bir oku, hepsini okumadan aramayın.
Bam oku.
Oku. Bakayım.
Oyuncaklarıma yer yok deme, koy hepsini içine.
Ya ben buldum. Ha buldum.
Başka ne olacak?
Yatağına
Ama sen okuyorsun, biz anlamıyoruz.
Ya.
Bu okuyor şimdi, beyninde böyle tasarlıyor hemen.
Evet.
Yata. Bu ne yazıyor?
Ben okuyorum. Annenin yazı çivi yazısı gibi. <laughs> Yatağından çıkarsın, tek tek bana basarsın.
Merdiven.
Merdiven.
Merdiven. İçlerine bakalım ama. Burada yok. Burada da yok. Burada da yok. Ben buldum.
Hı hı.
Ya baba sen hiç aramıyorsun ama.
Ne yapayım kızım, oraya 5 kişi girmez.
Yemiş. Ama ben oraya oyuncaklarımı sakladım.
Evet.
Yine mi kız?
Durmuş benim. Saklamak istiyorum.
Ya ben okuyayım.
Biz de okuyalım arkadaşlar.
Çekil çekil çekil. Hemen okuyacağım.
Yemiş içmiş durmuş, beni tezgaha doldurmuş. Annen görmeden
Koy da.
koy da temizlene dursun.
O ne?
Bunları sen mi uydurdun?
Evet. <laughs>
Bir de mani gibi, şiir gibi yazmaya çalıştın.
O ne? Mutfağa bakalım.
Dur bakayım, yemiş içmiş durmuş, beni tezgaha koymuş. Annem görmeden koy da temiz...
Tabak. Tabaklar olabilir.
Çamaşır makinesi.
Çamaşır makinesi mi? <laughs>
Ay. <laughs> Bulaşık, bulaşık.
Ya arkadaşlar bunlar tam bir şey ya.
Aa, bulaşık, bulaşık. Ha, buldum şurada.
Hadi hadi. Hadi hadi.
Bakalım.
Bakalım.
En sevdiğim şey müzik dedi, beni çok
Beni çal da.
çaldı. Buldum piyano.
Dur bakayım.
En sevdiğim şey müzik.
Piyano.
Hadi beni çal da herkes duysun.
Koş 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 koş.
Çekil.
Buldum.
Çekil.
Buldum.
Buldu valla.
<laughs>
Sen bu çocuğu ne sandın?
Oh.
İçi dolu pana.
Böyle bas bas.
Pana.
Para para.
İçi dolu para, aman kimseye dokundurtma.
<laughs> Sana orada mesaj verdim.
Bana mı?
<laughs> Öykünün en sevdiği yer açar.
Öykü bulsun onu ya.
He, buldum.
Ya bir okuyalım bir dur. Aha, <laughs> bulmuş bulmuş. Sen oku sen oku. O arasın durun.
Öykünün en sevdiği yer, açar bakar 12 saat yer.
<laughs>
Neydi?
Hadi bakayım.
Sen mi uydurdun bunu? <laughs> Allah kahretsin.
Nutella.
Kızım, senin en sevdiğin yer.
Öyküye sorun.
Açıp bakıp içinden 12 saat ne yiyorsun sen? Nereden yiyorsun?
Buzdolabı.
Dolap.
Ya ben buldum. <laughs> Ben buldum sayılır ama. Ben buldum sayılır.
Hadi bakayım buzdolabından arayın.
Ben buldum sayılacak ama, tamam mı? Ben dedim çünkü.
Hadi hadi.
Sen gittin oraya baktın be, ben buldum.
Arayın dostlarım, arayın. Yok artık. Bulamadılar.
Nerede be?
Dondurmanın yanında olur diye düşündüm ama.
Yok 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 canım, yok canım, o kadar da değil yani.
Çek kafanı. Dur bakayım.
Bu başka bir dolapta.
Hadi ya arkadaşlar, güneş gidecek birazdan, siz evde kalacaksınız.
Ya bizi mi kandırıyorsun? Kafa mı buluyorsun? Ne yapıyorsun biz de anlamadım ki.
Ay güneş gitmiyor bakayım.
Git bak peki.
Ya gitmiyor.
Gitmiyor mu? Hadi gel bakayım ara.
Başka bir dolap olabilir.
Yok kızım, başka dolaptan yemek mi yiyor?
Ara ara, arar bulurum seni, arar bulurum.
Pilav değil.
Pilavın içinde olabilir mi? En sevdiği şey pilav ya bunun.
Hayır hayır hayır, bakın bakın bakayım bakayım. Kimmiş bu, kimmiş bu? Bulun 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 bulun.
Mayonez değil.
Şey ver.
Ketçap değil.
İpucu ver.
İpucu.
İpucumu lıkır lıkır içerim. Sahuru. <laughs> Ne diyor?
Kocaman bir aileyiz. Hepsini bir karede toplarız.
Koltuk.
Koltuk mu?
<laughs> Koltukta.
Koltukta herkes toplanır işte.
Siz bunu bulun bakayım hadi.
Kocaman bir aileyiz. Hepsini bir karede top fotoğraf.
Fotoğraf, fotoğraf, fotoğraf. Fotoğraf.
Allah!
Dur dur kız dur.
Allah! Bakın bakın.
Yok. Öbür fotoğrafta olabilirdi.
Bakın bakın. Neredeymiş?
Oh. Oh.
Nerede? Baksanıza iyice bir yer. Ne? Allah! Bismillah! Oha! <laughs> Bulamadım gerçekten.
Ne oldu ya?
Aa, şaka. Ben de şimdi şüphelendim.
Ne oldu be?
Buldum buldum.
Buldu. Bakayım. Durun bir dakika, bir dakika. Onu en sonucum bakayım. Ha. Tamam tamam değilmiş. Ha.
Tek.
Sığdıramadım hiçbir yere. Koydum kıyafetleri tek tek bir yere.
Kıyafet dolabı.
Sığdıramadım hiçbir yere.
Öyküm.
Koydum kıyafetleri tek bir yere.
Öyküm de.
Güneş kaçıyor. Koşun koş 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 koş. Koşalım arkadaşlar.
Dağıtma kız.
Yavaş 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 yavaş.
Yok. Bir dakika.
Ay, arar bulurum.
Çekil bakayım.
Ya dağıttınız ya. Ne yaptınız kardeşim ya? Ne yaptınız kardeşim ya?
Kıyafetleri tek bir yere.
Güzel arayın Allah aşkına ya. Ya yazıklar olsun. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Kızım buldu.
Şimdi bunu beraber okuyalım, arkadaşlar da görsün.
Aferin, beni çok aradın. Kapının yanına iyi bakaydın. Her zamanki yerde as.
<laughs> Arkadaşlar aslında saklama.
Ya kızım zaten anahtarı saklamamış ki bu annen.
Arkadaşlar saf bunlar, saf.
Yok ki burada.
Ha. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Saflar. Anahtarı saklamadım ben. Hayır, kapı kilitli ama şimdi dedim ilk kapıya bakarsın diye kilitledim. Akıllıca. Açın anahtarı diyorum, her zamanki yere koyduk diyorum.
Ha, şöyle. Buldum orada. Orada buldum, ben buldum, ben buldum.
Zaten anahtarı oralara koyuyorduk. Ne kadar safsın. <laughs> Sabah sporu yaptınız mı? <laughs> Ha?
<laughs> Kızım bizle dalga geçmiş anne ya.
La la, bakın. Saf, saf bunlar arkadaşlar. Gerçekten çok saf. Şu suratlara bakın. Surata bak. Boşa yoruldunuz be yavrum. Yazık kız size. Hadi dışarı çıkın. Hadi.
Bir saniye, bir saniye kızım ya.
Hadi.
Gider misin?
Ay çok korkuyorum. Çok korkuyorum.
Tamam.
Biz gidiyoruz.
Nereye?
Gidelim işte.
Hı.
Kızım hazır mıyız? 1, 2, 3.
Allah!